Selam, kanalıma tekrar hoş geldin. Ben Ezgilu. Bu videoda Ramazan sırasında oruçluyken seni yormayacak, çok fazla terletmeyecek ama hala pratiğine devam etmeni sağlayacak bir yoga asana pratiğiyle birlikteyiz. Bedenini dinle, sana ne iyi geliyorsa onu yaptığına emin ol. Ama bil ki oruçluyken yapabileceğin bir pratiktesin. Ve hayırlı Ramazanlar. Bedenimizin bütün enerji noktalarını çalıştıran ve bunu daha yumuşak bir şekilde yapan bir akış olacak. İstediğin yerde durdurup çocuk pozuna geçip dinlenmeyi unutma. Her zaman bedenini dinle ve her zaman nefesinle bağlantıda olmayı hatırla. Hazırsan yavaşça kapat gözlerini. Avuç içlerini birleştir kalp merkezinin önünde. Pratiğini bir niyete ada. Nefesine odaklan. Burnumuzdan nefes alıp veriyoruz. Pratik boyunca burnundan nefes alıp vermeye özen göster. Ve son bir kez derin bir nefes al. Boşalt nefesi burundan. Yavaşça gözlerini aç. Omurgamızı ısıtarak başlayalım. Soldan sağa doğru yapabildiğin büyüklükte daireler yap. Ve bu daireyi biraz daha küçült şimdi. Şimdi iyice küçült. Küçüldükçe hızlandığını belki fark etmişsindir. Eller dizlerin üstüne dökülsün. Nefes al ve göğsü aç iyice, boynu aç hafifçe. Nefes verirken karnı içeri topla, çene göğüse yaklaşsın. Nefes al ve aç kalbi. Nefes ver ve yaklaştır karnını göğsüne. Nefes al. Nefesi boşaltırken çek karnını içeri, çeneyi göğüse yaklaştır. Ve gel normal pozisyonuna. Kaldır kolları yukarı, nefes al. Nefes verirken sol elin sağ dizine gelsin. Sağ el arkaya ve twistlesin. Bakışlarını takip et. Bedenini dinle.
Nefes al. Nefes verirken önce kafayı çevir, sonra bedeni döndür merkeze. Kaldır kolları gökyüzüne, nefes al. Nefes verirken sağ el sol dize geldi, sol kol arkada. Bakışların twistini, burgunu derinleştirsin. Alt karnı içeri çek. Kalça kemiklerin yere otursun. Nefes al. Nefes verirken önce başı, sonra bedeni çevir merkeze. Nefes al ve yolla kolları gökyüzüne. Bunu yaparken oturma kemiklerinin ve matta yere değen her şeyin mata bastırdığına emin ol. Nefes ver, kaktüs kollarıyla in tekrar yere. Ayaklarımızın çaprazını değiştirelim. İstediğin gibi nasıl rahatsan öyle oturabilirsin. Nefes al. Uzan öne uzanabildiğin kadar. Ve nefes ver burada. Sakin bir şekilde nefes alıp vermeye devam et. Kalçalarımızı açıyoruz, omurgamızı uzatıyoruz. Yavaşça gel tekrar. Nefes al. Şimdi hafifçe sağa dön ve elleri sağa doğru yürüt. Nefes ver. Nefes al, yüksel gökyüzüne kollarla. Hafifçe sol tarafa dön. Nefes ver ve sola doğru uza. Nefes al ve gel gökyüzüne. Nefes verirken bük kollarını. Ah, ağızdan boşalt nefesi. Boynuna şöyle hafif hafif hareketler ver. Bir hayır de. Bir evet de hafifçe. Ve dört ayak üstünde buluşalım matta. Eller ve dizler üstündeyim. Ayak parmak uçlarım yere takılı olsun. Dizlerimle kalçam aynı hizada. Omzum ve el bileğim aynı hizada. Nefes alırken aç kalbini, boynunu. Bastır parmak uçlarını yere ve elleri. Nefes verirken çek alt karnı içeri. Avuç içlerinden ve parmak uçlarından destek al. Boşalt nefesi. Karın iyice içeride, çene iyice göğüse yaklaştı. Tekrar edeceğiz bunu. Nefes al ve aç kalbi. Nefes verirken çene göğüse yaklaşsın. Çıkar kamburu, çıkar, çıkar, çıkar. Nefes al, aç.
Nefes verirken dön tekrar. Nefes al ve normal pozisyonuna getir omurgayı. Şimdi avuç içlerini hafifçe içeri döndür. Çok hafif. Nefes alırken uza öne doğru. Nefes verirken alt karnı içeri topla. Ayakların yüzeyi mata değdi. Kalçam topuklarıma yaklaştı ve çocuk pozundayım. Tekrar nefes al ve uza öne doğru. Karnını içeri çekmeye devam et ki bele yük binmesin. Nefesi boşaltırken gel çocuk pozuna, alın yere, kalça topuklara. Nefes al. Öne. Bu sefer çocuk pozuna geçmeden sağdan şöyle kalçalarını bir yuvarlak yaptır sola doğru. Bir bak bakalım, belki bedeninin bir yerde durup da esnetmek istediği bir nokta vardır. Ve iki yuvarlak yaptıktan sonra aynı şeyi öbür tarafa doğru yap. Kalçan soldan gelsin, arkaya, sağ ve öne. Öndeyken nefes al. Yuvarlağını yapmaya başladığında nefesini boşalt. Ve nefes al. Nefes verirken tekrar çocuk pozu için kalça topuklara, alın yere. Bir nefes, kollarını da şöyle ayaklarının yanına toparla. Her şeyi bırak. Sonraki nefes alışında uzat kolları. Gel dört ayağa. Nefes al burada. Nefesi verirken ayak parmak uçlarını tak mata. Dizleri çek. Karından güç alarak kalçayı yükselt yukarı ve aşağı bakan köpeğe gel. Günün ilk aşağı bakanı olabilir senin için. Dizlerini bir bisiklete biner gibi, pedal çevirir gibi bir onu bir onu bük. Avuç içlerini iyice mata bastır. Dirseklerini kilitleme, hafif bükük olsunlar. Parmak uçlarına gel, omurganı iyice uzat, karnını içeri çek. Şimdi parmak uçlarından topuklarını yavaşça yere yaklaştır. Topuklar asla yere değmek zorunda değil. Önemli olan omurgayı uzat ve kalçayı yukarı doğru yolla.
Nefesi boşaltırken önce dizler üstüne gel. Sonra kalça gelsin topuklara ve çocuk pozuna dön. Nefes al, dört ayak. Nefes verirken karnından güçle aşağı bakandayız. Şöyle bir bak, bak. Nefes al. Sağ elin sol bacağında herhangi bir yere gelsin ve twist'e gel. Aynı şeyi sol elin ve sağ bacağın içinde yap. Nefes verirken gir twist'e. Merkezdeyken nefes al. Dizler yere gelsin. Nefesi boşaltırken her şey insin yere. <sighs> Nefes al. Kalbi aç. Kobra için. Nefes verirken dizlerden destek al. Çocuk pozuna gel. Nefes al, sürükle karnı, kalbi gökyüzüne. Şimdi yüksek kobraya ve hafifçe geriye doğru gel. Dizlerden ve parmak uçlarından destek alarak aşağı bakanda buluşalım. Matın önüne doğru bak. Sağ ayak geldi iki elin ortasına. Sol diz yerde, sol parmak uçları mata takılı. Açık twist'e gireceğiz. Sağ elimi aldım sağ ayağımın içine. Sol kol uzasın gökyüzüne. Nefes al ve nefes ver burada. Sağ dizi ve sağ dirseği birbirine bastır. Sol parmak uçlarım arkada aktif. Ayak topuğum sanki bir duvarı itiyor. Eğer boynuna rahatsızlık vermiyorsa eline doğru bakabilirsin. Nefes verirken getir ellerini mata. Sağ el gelsin sağ ayağın dışına. Nefes al burada. Aç kalçayı. Sağ dizi düzelt. Kalçalar eşit nefes verirken. Nefes al. Nefes verirken bas avuç içlerini yere. Diz geriye gelsin ve çocuk pozuna gel.
Nefes alırken yürüt her şeyi mattan. Kobra, yüksek kobra. Nefes verirken dizlerden destek alarak karın gücüyle aşağı bakanda buluşalım. Sol ayak geldi iki elin ortasına. Sağ ayak parmak uçlarım yere basılı. Sol ayağı al sol elin içine. Sağ el uzasın gökyüzüne. Eğer seni rahatsız etmiyorsa sağ eline doğru bakabilirsin. Nefes al ve ver açık twist için. Hem kalçalarımızı açıyoruz hem göğsümüzü. Bir sonraki nefes verişinde gelsin iki avuç içi de mata. Sol eli çıkar sol ayağın dış yüzeyine. Nefes al. Verirken sol dizi uzat Ardha Hanumanasana için. Önemli olan kalçaların eşit kalması. Burada da kalabilirsin. Nefes al, bük dizi ve eller yere geldi. Nefes verirken kalça topuklara, çocuk pozundayız. Nefes al ve karşıya bak. Nefes verirken aşağı bakan köpekte buluşalım. Karşıya bak. Yürüt ayakları iki elin ortasına. Nefes al ve yarım yol uza. Nefesi boşaltırken bük dizlerini, göğüs dizlere yaklaşsın, avuç içleri yerde. Elleri getir kalçaya. Nefes al ve yarım yol açıl. Nefes verirken tamamen kalk. Dağ pozunu, Tadasana'yı bul matın önünde. Ayaklar iki kalça genişliğinde açık ya da baş parmaklar birbirine değiyor ve topuklar açık. Kalçanı hafifçe öne getir. İç bacaklarına hafif bir içe rotasyon ver. Alt karnı içeri çek. Uzat kolları gökyüzüne, nefes al. Ve avuç içleri kalbin önüne gelsin. Boşalt nefesi. Nefes al ve yüksel gökyüzüne. Nefes verirken tam yol kapan. Nefes al, yarım yol açıl. Avuç içleri yerde. Sağ ayak yere, sol el yere. Anlık bir plankteyiz. Dizleri koy yere. Bütün vücudu bırak yere. Ah, boşalt nefesi ağızdan. Avuç içlerim yanımda kalabilir ya da başımın altında bana yastık yapabilir. Sağ bacağı kaldır iç bacaktan.
Nefes al. Nefesi boşaltırken insin yere. Sol bacağı kaldır, iç bacaktan nefes al. Nefesi boşaltırken insin yere. Topukları yapıştır birbirine. Başı hafifçe kaldırabilirsin. Alt karnını içeri çek. Nefes al. Bir nefes sadece buradayız. Nefes verirken indir kalçayı yere. Her şey insin, ayaklar insin. Nefes alırken kobraya gel. Yüksek kobra. Nefes verirken çocuk pozuna. Nefes al ve yürüt her şeyi, sürükle. Aç göğsünü. Nefes verirken karından hareketle aşağı bakanda buluşalım. Pratiğimizin son aşağı bakanı. Dizlerin bükülü olabilir. Topuklar asla yere değmek zorunda değil. Elleri iyice bastır yere. Dirseklerini kitleme. İki nefes daha buradayız. Karşıya bak, nefes al. Adımlarını yürüt öne doğru. Nefesi verirken katlan öne ikiye. Nefes al, yarım yol açıl. Nefes ver, katlan öne. Nefes alırken uza gökyüzüne kollarla. Nefesi boşaltırken gelsin avuç içleri kalbin önüne. Uza tekrar gökyüzüne, nefes al. Ve katlan öne ikiye, ver nefesini. Sağ adım geriye, sol adım geriye, dizler yere. Çocuk pozuna gel tekrar. Nefes al ve otur mata. Gel sırtının üstüne yat. Dizlerin bükülü. Sağ ayak bileğini sol dize getirdim. Ve sol ayağı yerden kaldırarak karnıma doğru çektim. Sağ kol bu arada boşluktan girdi ve sol elle buluştu. Bacağın herhangi bir yerinde. Mümkünse dizde ve kendine doğru çek. Yavaşça aç kalçayı, esnet. Son bir nefes al. Verirken bacakları değiştir. Sol ayak bileği sağ dize geldi.
Omuzlar, çene rahat. Doğada olmanın güzel sesleri. Değişik egzotik hayvan sesleriyle <laughs> pratiğimize devam ediyoruz. Yavaşça çöz dizleri. Ayaklar yerde, dizler bükülü, avuç içlerim yerde. Nefes al ve kaldır kalçayı hafifçe, kendini zorlamadan. Nefes verirken yavaşça indir. Ayakları kaldır gökyüzüne. Sanki ayak tabanlarıyla gökyüzünü ittiriyormuşsun gibi ama kuyruk sokumun hala yerde. Nefes verirken avuç içleri kalçanın altına gelsin. Yavaşça indir bacakları. Sağ dizi kendine çek. Nefes al. Nefes verirken sol elle destek olarak sol tarafa doğru twist'e gir. Sağ omuz yere yaklaştı. Boynunu rahatsız etmiyorsa sağa doğru bakabilirsin. Üç nefes buradayız. Merkeze dön. Uzat sağ ayağı. Sol dizi çek kendine ve nefes al. Nefes verirken sağ el sol dize destek olsun ve sağ tarafa doğru twist'e. Hmm. Bir nefes daha buradayız. Ve dön merkeze. Şöyle her şeyi topla, sık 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 ve boşalt nefesi ağızdan. Şavasana için. Hmm. Ayaklar serbest, avuç içleri gökyüzüne bakıyor. Şavasana'ya, sessizliğe, sessiz beden ve sessiz zihne davet ediyorum seni.
Derin bir nefes al. Boşalt nefesi. Hocalarımdan biri olan Daniel Sonic şöyle der. Hareket ederken sakinliği ve sakin olduğumuzda da neden hareket ettiğimizi buluruz. Yavaşça ellerine, ayaklarına hareketler ver. Sağ tarafına doğru dön. Cenin pozisyonunda. Bugün bu pratiği yaptığın için kendine teşekkür et. Gözler kapalı, oturur bir pozisyona gel. Avuç içleri buluştu kalbin önünde ve anına götür onları. Her zaman temiz ve hayırlı düşünceleri hatırlatması için. Avuç içleri kalbin önünde, her zaman temiz ve hayırlı hisleri hatırlatması için. Avuç içleri dudaklarda, temiz ve hayırlı iletişim için. Her yerdeki her şeye şifa olsun. Namaste. Bugün pratiğinizi benimle yaptığınız için teşekkür ederim. Ramazan'a özel serisinde iftardan kırk kırk beş dakika sonra yapabileceğiniz ve sindiriminize yardımcı olacak yoga pratiğini kanalda bulabilirsiniz. Linkini de aşağı bırakıyorum. Ayrıca iftardan on on beş dakika önce yaptığınızda hazmınızı ve sindiriminizi kolaylaştıracak nefes egzersizi videosunu da linkini aşağıya bırakıyorum. Beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen hatırlayın. Ayrıca abone olmadıysanız kanala lütfen buradan abone olun. Görüşmek üzere.